İzmir Milletvekili Sayın Bedri Serter. Buyurun Sayın Serter.
Sayın Başkanım, teşekkür ederim. Kanunun 12. maddesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Burada bu maddeleri hazırlayan kişilere, emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bugüne kadar vatandaşa tabela ofislerini kredi finansman şirketi diye yutturup halkımızın bir rüyaya daldıran, ev ve araba vereceğiz diyen ve şu ana kadar hiçbir hükmü şahsiyeti olmayan kişilerle vatandaşı baş başa bıraktınız. Hani size bir hatırlatayım. Bir dönem Jet Fadıl'ınız vardı ya, arkasından Deniz Feneri ve buna benzer bir yığın dernek, reklamlarda Çiftlik Bank diye bağıran tosuncuğunuz vardı ya, işte bu işin sonu da ona benzeyecek gibi geliyor. Bu maddeyi koysanız da koymasanız da halkımızın aileleriyle ve çocuklarıyla kurdukları hayallerini şimdiye kadar yıktınız, yine yıkacaksınız diye çok üzgünüm. Şu anda siz bu şirketleri adaletten ve yargıdan kaçırıp işlemlerini istediğiniz gibi yapacak BDDK'ya teslim ediyorsunuz. Bunu da bugüne kadar sır gibi saklamaya çalıştınız ama bizim gözümüzden hiçbir şey kaçmıyor. Sır açığa çıktı ve kendiniz de uygulamaya çalışıyorsunuz. Sır dedim, bir anda aklıma geldi. Özellikle ticari sır deyip duruyorsunuz ya, hükümet olarak bir anlamına bakayım dedim. Ne demekmiş biliyor musunuz? Bir şirketin rakiplerine karşı ekonomik avantaj elde etmesini sağlayan bilgi bütünü. İkinci anlamı gizli bilgi ya da sınıflandırılmış bilgi demekmiş. Şimdi esasa gelelim. Hani AKP Genel Başkanı söyleyip duruyor ya, devletin anonim şirket gibi yöneteceğim diye, işte o yüzden bütün bu olup bitenlere ticaret sır demek zorunda kalıyorsunuz. Ama bu hükümetin başının şunu bilmesi lazım ki, idare ettiğiniz her delikli kuruşta tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. Halktan devletin işlerini ticari sır diye saklamak insanın aklında tuhaf şeyler uyandırıyor. Takdir halkın ve meclisimizin. Gelelim sırlarınızın ne olduğunu değerlendirmeye. Hepinizin hayatını, canını ilgilendiren koronavirüs aşısını soruyoruz. Ne kadar geldi, kaça geldi diyoruz, ticari sır diyorsunuz. Yap işlet devret yatırımlarının maliyetini soruyoruz. Bunlar kaça mal oldu diyoruz, ticari sır diyorsunuz. Haftaya getireceğiniz torba kanunda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın borcu olan özel sektör firmalarına aleni devlet desteği sağlayacak bir madde getiriyorsunuz. Yine halk aç kalıp yandaşlara ihya edecek ve bu yetki önümüzdeki 10 yıl için Cumhurbaşkanı'na verilecek. Buna da ticari sır diyorsunuz. Soruyoruz. İngiltere'deki sayısı elimizin parmakları kadar olan faizci tefecilere 192 milyar dolar ödendi. Niye ödediniz diyoruz. Ticari sır diyorsunuz. Her şey sır ama 11 milyon genç işsizim çıplak ortada.
1 trilyon 833 milyon devlet borcu çıplak ortada. Bir günlük sarayın maliyeti 10 milyar TL çıplak ortada. Bir senede kişi başına düşen milli gelirde 5000 TL azalmış çıplak ortada. Çöpten karnını doyuran vatandaşlar çıplak ortada. İşte bunların hiçbirini sır olarak saklayamıyorsunuz. Apaçık gerçekler ortada. Damat bakan istifa edeli 4 aya yakın oldu. O günden beri sorup duruyoruz. 128 milyar dolar nereye gitti diye AKP hükümetinin yeni aklına başına geldi. Bir hafta önce evelendi, gevelendi ve birkaç cevap verilmedi. 4 aydır verilmeyen cevap çırılçıplak ortada. 128 milyar dolar kaç Türk lirası ediyor biliyoruz mu arkadaşlar? 932 milyar TL etmekte. Bunun neler yapılabilir biliyor musunuz? Siz yapmadınız ama biz neler yapardık bu para buharlaşıp gitmeseydi. 1 milyon işsizimizin hiçbir iş yapmadan bu Covid döneminde 3'er bin lira her ay bir yıl öderdik. 1 milyon 300 bin esnafın 13 milyon TL kredi borcunun tamamını kapatırdık. Çiftçilerimizin bankalara olan 5 milyar TL borcunun tamamını kapatıp devletten alacakları teşviklerin hepsini verirdik. 4 milyon 35 bin KOBİ'nin 16 milyar TL kredi borcunun tamamını kapatırdık. Asgari ücretlinin doğalgaz borçları silinirdi. 50 milyon vatandaşımız dünyadaki en iyi Covid aşısıyla 2 doz aşılanırdı. EBA'ya erişemeyen her bir öğrencimizi yeni tabletlerle buluştururduk. Sizin dilenci durumuna düşürdüğünüz 807 bin esnafımızın bir yıl boyunca her ay 3000 TL karşılıksız destek verirdik. Bu dönemde işsiz kalan 26 bin müzisyenimizi hiçbir şekilde parasız bırakmazdık. Bu kadar destekleri verdikten sonra cebimizde ne kalıyor biliyor musunuz? 467 milyar TL. Bu kalanla da emeklilikte yaşa takılanların haklarını öderdik. Başta tank palet fabrikası olmak üzere kapatılan ve yabancılara satılan tüm fabrikaları hepsini hayata geçirir 1 milyon
Tamamlayalım lütfen.
rica edeceğim. Tekrar ekonomiye kazandırırdık. Üstüne Ankara-İzmir hızlı tren hattı, Sivas hızlı tren hattı, Aksaray Mersin'e kadar uzanan hızlı tren hatları biter. Çandarlı Limanı ve bütün limanlarımızı deniz ticaretine kazandırma yoluyla canlandırırdık. Üstüne para yine kalıyor. Bütün paraları üniversite gençliğimizin rahat etmesi, iş sahibi olabilmesi için tüm eğitim kurumlarımıza ve gençlerimize harcardık. İşte bunların hiçbir tanesi bizim iktidarımızda sır değil, apaçık, şeffaf ortada ve gerçek olacak. Hem de iktidarımızın ilk haftasında uygulamaya konacaktır, saygılarımla.